Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Ve güzel havayı değerlendirip benimki duramadı. Bahçeyi artık kaçıncı defa biçiyor bilmiyorum. Sayamıyorum artık. Ben de keyif yapıyorum tabii ki. Benimki çalışıyor, ben oturuyorum. <laughs> Her zaman olduğu gibi bahçede. Benim de çalıştığım günler vardı canım. Şimdi ne diyelim? Bakın çileklerime. Ama çilek verir mi bilmiyorum. Otların içinde kalmıştı dedim ya. Onu bir de çapa yapmak gerekiyor. Aa, varmış çileği. Görüyor musunuz farkı? Bizim köyde artık çilek yiyorlar. Bizim burada. Tabii ben de bakmadım onlara. Bu yıl böyle olacaklar. Şurada da var bir iki tane. Yapacak bir şey yok. Domatesler iyi gidiyor. Toprağımız ıslak. Eşimin tek sorun şu an eşimin yaptığı, çıkardığı gürültü diyelim. Patatesler de gömüldü. Bir güzel. Bakar mısınız yapraklarına nasıl coşmuşlar, çıktılar diye söylemiştim ya size, göstermiştim. Küçük küçüktüler. Onlar da coştu. Biz de dediğim gibi ayın sonuna kadar hep böyle yağmurlu, yağışlı bir hava veriyorlar burada. Fakat bugün değil. Yarın tekrardan devam edecek. Fırsat bu fırsat dedi eşim. Çimenler uzamadan, çok çok fazla yine olmadan. Tabii bu saatten sonra her gün yağarsa fena olacak. Şöyle farkı göstereyim. Pek belli olmuyor tabii ama birazcık oluyor. Şurayla şurayı. Tam sınırı burada. Görüyorsunuz. Kuzularım Pufi kemiğini bırakmış. Çakal da onu bekliyor. Unutsun da yiyeyim diye. Bakar mısınız? Gözlerini hiç ayırmıyor şimdi kemikten. Ama Pufi de onun başında oturdukça hiçbir şeyi yapamıyor. Değil mi kuzum? Yesene. Yemeyeceksen ver çakala. Paylaşmayı öğren. Tamam mı kuzum? Paylaşmayı öğren. Bu da erik. <laughs> Ama bu ne eriğiydi? Ay, neyse, Bosna eriği deriz biz. Unuttum. Biliyordum ama. O büyük büyük lacivert mavi eriklerden. Kompostosunu, reçelini yaptık ya. Oğlum vermiyor mu Pufi sana? Ha? Vermiyor mu kemiğini? Ne yapacağız? İyi sen bekle. O biraz da unutur onu, tamam mı? Bekle burada. Öyle arkadaşlar. Bizde durumlar böyle. Yarın iş. Şimdi eve gidince ne yapacağız? Bakın kadife çiçeğime yerlerde. Geldi, oldu, geçti bile. İşe hazırlık. Eve gidince ütüm var. Yemek derdimiz yok. Sandviçleri de hazırladık mı akşamdan tamamızdır. Güzel havanın tadını çıkaralım şimdi. Yarın görüşürüz.
Herkese günaydın. Saat 5'e 5 var. <clears throat> Hazırız. Ben dayanamayıp yine fare kuyruğu yaptım kendime. <laughs> Ay. Kestiriyorum kestiriyorum toplamayayım diye ama bu burada toplu şimdi. Bu kadar ağrımayacak. Bunlar da çıkıyor böyle. Ne yapalım? Öyle olacak uzayana kadar. Gitti benimki giyinmeye. İyi uyudum. <coughs> Saat 10'da uyumuş olmam gerekiyor. Çünkü hatırlamıyorum. 9.30'da gittim. Saat 12.30'da uyandım. Aç yatmanın <laughs> kötü yanı, açlığın kötü yanından bahsedeyim mi? Ödem atmak. Ödem de nasıl atılır? İdrar yoluyla. Böyle 12.30'da uyandım. Gittim. Sonra saat 3.30'da uyandım. Gittim. Artık saat 4 dedim. Kalk Zeynep. <laughs> Ay arkadaşlar 61 500 ile başlıyoruz. Dünkü kilo doğru kilo değildi. Yani evet hiçbir şey yememiştim ama değildi. Değilmiş yani. Bir akşamda 1,5 kilo verecek halim olmadığı için <laughs> ben öyle düşünüyorum. Başladık bakalım. Bana geldiler yine. Bir yapayım gelmişken. Sonra bakarız. <laughs> Gidelim, çalışalım. Gelelim. Yapacak başka bir şey yok. Bir güzel çalıştık mı arabamızı bulursak. Kaç gündür kullanmıyoruz. Ha, bulduk. Bulduk arabamızı. Mavi böcek burada. Dur bakayım geçsin. Oh, hadi bize kolay gelsin. Şu an 5'i 5 dakika geçiyor. Bakın aydınlık ortalık. Oh.
Ben geldim. <laughs> İşi bitirdim. <laughs> Eşim diyor sonra şaşıyorsun diyor. Neden? Ha, hep eksidesin. Eşim hep artıda. Erken erken çıkarsan diyor her gün böyle bir bazen 20 dakika, bazen 15 dakika, bazen de yarım saat. Dedim ne yapayım, iş bitiyor. <laughs> Ben ne yapayım? Bitirmeyeceksin dedi. Dedim tamam. Perşembe günü ben çalışacaktım ya arkadaşlar. Yeni haberlerle geldim. Bana öyle demişti. Cumartesi sormuştum. 5 saat eksim var diye 4 olmuş o. Şimdi şef soruyor pazar günü gelebilir misiniz? Eşinle ikiniz etlere diye. Dedim tabii ki geliriz, ben de iki göz. Ama dedim perşembe gelecektim ben, perşembe de gelebilirim. Hayır diyor, saçmalama. Pazar günü gel, perşembe günü dinlen. Dedim iyi. Ama dedim yani isterseniz gelebilirim yani perşembe de. <laughs> Ben komple bir oda verelim sana burada yat diyor bana. Of. Ama öyle anlaşmıştık ya. Pazar günü akşamı çok iş olmuyor. Ama saatlerimi tamamlayacağım. Ayı bitirmeden tam olacak galiba. Bu ay kaça? Mayıs 31'e kadar değil mi? 31. Ay bir de şey yapacağız, sayım yapacağız. Invento ayın sonunda. Oradan da birkaç saat. Eksi de olmayacağım yani, çok mutluyum. Pazar günü ben sorunca hep ikilettiriyorlar. Şimdi onların ihtiyacı olunca nasıl soruyorlar? <laughs> Dedim gördün mü bak ihtiyacım var bize. Yağmur başladı arkadaşlar. Geldim oturdum. Oğlumu da bulamadım. O da çıktı. Büyük ihtimal soyunma odasında. Arabaya gidiyorum diyecektim içeride beklemesin diye. Ay saçım alışamadım. Her kendimi gördüğümde bir acayip bir tuhaf <laughs> bir tuhaf oluyorum bu kim diye. <laughs> Ay, iyi çalıştım. Şu biraz düşüyor böyle çalışırken. Ama koyuyorum kulaklığı böyle tutsun onu diye. Şu toplanabilmesi iyi benim açımdan. Biliyorsunuz ben sevmiyorum, bırakamıyorum. Kendime de kızıyorum. Zaten hep topluyorsun, niye uzatıyorsun diye. Ama böyle çok çabuk uzuyor ya, dediğim gibi. Göreceksiniz bak, 2-3 ay sonra yine kestirmem gerekecek. Bilmiyorum sebebini. Bazı insanlar şikayet eder saçım uzamıyor diye. Benimki <laughs> uzamasa keşke. Ama neyse, kuaförüm ayağıma geliyor. Ne içmiş benimkiler. Kuaförüm sağ olsun Ayşem. Onların evinde kiracıydım ben. Babasının evinde. O ikinci kattaydı. Ben üçüncü katta. Oradan yakınız zaten birbirimize. Ayşe gel kahve içmeye diyorum. Anlıyor o. <laughs> Alıyor makasını, her şeyini. <laughs> Geliyor. Sağ olsun. Kuaföre gitmekten de kurtuldum böylece. Oh, araba biraz havasız kalmış. Çok gri. Gri. Şu karşıyı gösterebilecek miyim acaba? Bakar mısınız? Yağmur yağıyor. Hiç gökyüzü görünmüyor. Öyle arkadaşlar. Şimdi bekleyeyim ben, ne yapayım? Bekleyeceğim. Mecbur. Arabayı alıp gidiyormuşum. Oh, gidelim eve bakalım. Ne yapacağız? Ne yemek yapacağız bugün? Aklımda hiçbir şey yok. Çok az çorbam vardı. Ben ne yiyeceğim? Onu düşüneyim. Her gün yumurta yiyorum. Saat 10.30 ile 11 arası, işte ne zaman molaya denk gelirse 2 yumurta. Bitti. <laughs> O kadar. En iyi protein oymuş ya. İşte en sağlıklısı. Dedim onu bunu düşüneceğime bıkıncaya kadar yumurta yiyeceğim. Sonra ne yiyeceğim? Uf, hiç bilmiyorum. Şu kaşarlı yulaflı börek tipi bir şey yapmıştım ya tavada. Onu fırında mı yapsam diye düşünüyorum. O tavada da yapabilirim tekrardan. Bana yağlı kağıt, işte böyle fırın kağıdı olur ya. Onu koysa Zeynep olur demiştiniz. Çok güzel fikirler veriyorsunuz. Hiç aklıma gelmemişti o zaman yapışmasın diye. Evet. Tavada daha çabuk olur değil mi? Öyle olur. Onu yapmak istiyorum. Böyle yeşillik koyayım içine. Maydanozu, o ince soğanlardan koyayım. Sarımsak koyayım. Yeşil sarımsak ne olacak? Koyayım içine. Biberim yok. Bir de kapya biber olsaydı. Kaşar. Yanına domates, çay. Çok güzel fikir. Evet. İnşallah eve gideceğim. Benimki gelirse yetişirim. Yemek saatime. 3'ü geçirmiyoruz. Bakalım ne olacak. Yarın sabah da çıkacağım tartıya. Yarın sabah da çıkayım.
Görelim. Böyle her gün. Bozmuşum mu bozmamışım mı? <laughs> Hemen belli oluyor. <laughs> Hemen. Şimdi ne yapacağım? Tam olarak hedefim ne? Aynı şekilde şekersiz ve karbonhidratsız devam etmek. Hedef. Yani başka bir hedefim yok. Günde 2 öğün ama hiçbir şekilde bozmayarak en azından bu hafta. Çünkü bu hafta sabahçıyız. Bana uyuyor biliyorsunuz. Haftaya bakarız artık. Bir hafta bari yapayım diyorum. Bir hafta. Bizde planlar değişti. Yemek planlarım değişti. Saat 3'e 20 var. Biz marketteyiz arkadaşlar. Of. Mecbur geldik. Soğanım yok, patatesim yok. Havuç aldım. Doğrayıp derin dondurucuya koyacağım. Birazcık ekmek alayım. Minik keçi peyniri buldum. Şu saklama fermuarlı poşetler var ya, onlardan kalmamış. 4 tane aldım. Bunu aldım. Of, çok geç olacak. Çıkamıyoruz buradan. Çıkamıyoruz. Ay bu ne? Bu da saklama kapları. 3 tane boy boy ütümüz var. Enteresan hiçbir şey yok. Ay ay. Of, eve gideceğim de yemek yapacağım. Artık eve gidince ne bulursak onu yiyeceğiz <laughs> arkadaşlar gerçekten. Oh, ben yine geldim peynirlerin yanına. Bayılıyorum şu peynirlere ben. Şu taze peynirden alayım bari kendime. Başka başka aklımda bir şey yok. Kanat aldım. Kanat pişiririm. Kahve aldım. Hiç aklıma bir şey gelmiyor. 10 65'ten 55 epim varsa. Ben onu aldım. Aa, aldım. 2 tane şurada. Unuttum. Bir de yoğurt mu alsam? Bir tane de yoğurt alayım. Ben hazırım. Bulayım benimkileri, gidelim eve. Ya 3'ü geçireceğim. Aa, tereyağım yok. Tereyağı da alalım. Hangisinden? Şundan.
Karnım tok, sırtım pek <laughs> bir şekilde geldim yanınıza. Boğazları çıkaramıyorum. 4 tane bende, <laughs> biri ince biri kalın. Bugün bununla çalıştım, geldik. Hiç dedim Mehmet'e çıkaramayacağım, çok üşüyorum. Gelir gelmez duş mu alsam acaba? Ben yatmadan önce aldığım için böyle gelir gelmez hani bir dengelensin değil mi şeyim? Ne bileyim kan dolaşımı falan <laughs> bir düzenlensin diye. İyi fikir aslında. Ama işte sonra oturmuyorum ya, tüm işimi bitirdikten sonra yani duşa girmeyi seviyorum. Ben sonra bir daha terlerim. Ben çok terleyen bir insanım. Ama uzun zamandır hiç fazla terlemedim. Kiloyla alakalı olabilir. Ah, sorular gelmiş. Kaç kilodan? Nur sormuş aslında. Eskiden de soruluyordu da. Ben hiç böyle detaylı bir video çekmek istemedim arkadaşlar. Böyle işte ben nasıl zayıfladım falan videoları olur ya. Çünkü ben onları izlerken çok sıkılıyorum. <laughs> Yani insan karşısındakinin kendi gibi görürmüş ya. Sizin de canınızı sıkmak istemedim. O yüzden her gün çektiğim bu ya, diyet sürecimde olan günlük vloglarda hep bir şeye değinmişimdir. Yani kısadan bir mesajlar vermişimdir. Ben bu sürece yani 82 kiloyla başladım demeyeceğim. Çünkü 82 kilodan 76 kiloya nasıl düştüm bilmiyorum. O böyle kendiliğinden oldu. O 82'yi saymıyorum zaten. O korona dönemiydi. Ama ben hep 77-76 kilolardaydım. Bu diyete de öyle başladım. Bir yıl oluyor arkadaşlar. Başlayalım. Her başladığımda 10 kilo veriyordum. 5'ini alıyordum. Sonra bir daha başlıyordum. Bir daha 10 kilo gidiyordu. Sonra bir daha 5 alıyorsun. Böyle dinlene dinlene <laughs> bir yıl oldu. <laughs> Onu söyleyeyim de. Son 8 kiloyu son 64'e kadar, 64 900'de bırakmıştım. 3 ay bir yapmadım. 68 oldum. 68'de başladım. 60 oldum arkadaşlar. Bu 68'i 1,5 ayda, 8 68 diyorum. 8 kiloyu 1,5 ayda verdim. Ben bilginize. Ve o yani 4 aydır falan yapıyorum diyorum ya. Hani öyle aman mucizevi bir şey değil. Hala o 8 kiloyu vermiş durumdayım. <laughs> Yani ilerlemiyoruz. Hedefim korumak ya. Ama şimdi 57 yapacağım falan diyorum ya. Hani hedefim 57. O öyle aman zaman 57 olayım değil. O bir hedef belirlediğimde en azından almayayım diye yapıyorum ben onu. Doğruya doğru ama bir bakmışsınız olmuşum. Misal bugün gayet güzel yedik. Akşama yemeyeceğiz. Gece açlığı Zayıflatır. En önemlisi. Saat, hadi ben 3 yapıyorum, çok erken. Siz 3 yapmayın. 5'ten sonra yemeseniz gene olur. Yani hiç sorun değil. İşte hiç mi yemiyorsun falan diyorsunuz. Yemiyorum arkadaşlar. Yani yemeyeceğim dedim mi hiçbir şey yemiyorum. Yaptığım o yani 2 aylık süreçte nasıl hiç bozmamıştım. Aynen o şekilde yaptığım dönemlerde de konuşuyorum. Şimdi annem tatlı falan yapmıştı. 2 haftadır götürüyorum bir güzel. Hani her şeyi, poğaçasını falan, pitaları, pita neydi? Neyse, börekleri falan yapıyor. Kalbura bastı, irmik tatlısı yapmıştı. Onları yiyorum. Ama yapmayacağım dediğim anda bitiyor benim için. Ben evde çok börekler, çörekler yaptım işte çocuklara, eşime falan. Hiç ağzıma sürmedim. <laughs> Nur yazmış, saklı gizli yemişsindir o pişi diye, yemedim. O pişi, benim pişi öyle fazla cezbetmez. Ben ne börekler falan yaptım, ekmekler yaptım evde, yine yemedim. Ben bitirdim mi kafada bitiriyorum yani. Ama şu an bitirmiş değilim. Şu an sadece deniyorum. <laughs> Bu haftayı bir deneyeyim. Hani tam bitirdim. Hayır olacağım ben 57 kafasında değilim. <laughs> Merak etmeyin. O zor olur o bende de. Yani 57. 60 da hayal gibiydi ama. Hayaller de öyle rastgele kurulmuyormuş, biliyor musunuz? O son okuduğum kitapta vardı ya. Neydi o, Türkçesini tercüme etmiştim sizlere. Ha, Ferrari'sini satan bilge. O kitapta öyle yazıyordu. Yani hayal kurmak bile işte o olacağı var ki o yüzden kuruyorsun o hayali, değil mi? Niye başka hayaller kurmuyorum? O yüzden bence de olacağı var. Olacak. <laughs> 57 olalım. <laughs> Nasıl gaza getiriyorum kendi kendime. <laughs> Of of. Öyle. Ne yapayım? Mutluyum. Huzurluyum. Kilo vermek huzur ister. Güzel bir uyku ister. Yani tek yemekle bağlı değil arkadaşlar. Her şeyle. Stres. Ben stresli olduğum dönemde çok yerim. Stresli olunca böyle çikolatalara falan saldırıyorum. Yoksa ben çikolata falan aramam. Benim derdim hamur işleri. Ya benim böyle kilolu olmamın sebebi hamur işleri. Ama her şey etki ediyor. Uyku çok önemli. Uyku. Akşam ne güzel uyudum. Ama dediğim gibi sabah böyle biraz 2 kere falan uyandım. Malum. Ama olacak öyle. Sonra alışıyor vücut. Şimdi bir ödeme atsın. Çünkü yediklerim tabii ödem oluşturdu. Şeker de oydu buydu. Kendine gelecek. Kuzu gibi uyuyorsun. Aç yatıp tok uyanmak. Hayatımdaki <laughs> yeni motom. <laughs> Aç yatıp tok uyanalım arkadaşlar. Çok güzel bir his. Gerçekten. Hiç mümkün olacağını hiç düşünmüyordum ben hayatımda.
Gördüm baktım ki mümkünmüş. Oluyormuş. Yani olmaz demeyin. Neler olur neler. Ne hayal ettiğinize çok dikkat edin. Ve biz de Pofim'le gidiyoruz hayallerimizin peşinden koşmaya. <laughs> Şu an hayalimiz bahçe. Bahçeye gitme zamanı geldi. Dur kuzum, atayım şu çöpleri. Nasıl mutlu. Nasıl mutlu gidiyoruz kuzum. Çamaşırlığı da unutmuşum arkadaşlar. Çamaşırları topladım. Bu kalmış burada. Boş, boş, boş duruyor. Onu da bir toparla değil mi? Neyse, Mişu da burada. Ardiye'nin içine girmek istedi. Kapıyı açtım ona. Dağınıklığı hiç göstermeyeyim. Nerede ki bu kapı? Hah. Şöyle. Montumu aldım. O askıdaydı. <clears throat> Mecbur gireceğiz. Yağmuru bekledik bekledik. 5-15 dakika geçiyor. Yani bekle bekle nereye kadar değil mi? Şu an bir hafifledi. Ama yağacak. Gidelim mi aşkım? Ha? <laughs> Ay görseniz şunun hareketlerini. Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi. Kız buraya gel. <laughs> Durun şimdi. Sizleri şöyle koyayım mı? Duramazsınız. Çünkü kamera durmuyor. Tasmayı takabildik. Ellerin dolu. İş yapmaya çalışıyorsun Zeynep diyorum kendime. Değil mi kuzum? Ablam da aradı. Kız neredesin diye dedim. Geliyoruz geliyoruz. Yani yalnız değiliz. Gidelim turumuzu da atalım. Oh, turumuzu attıktan sonra bir Feride kanat yaptım ben. Söyledim mi onu? Söylemedim galiba. <laughs> Kanat istediler. Salatayı da hazırladım. Gelince bir süpürge, bulaşıkları toparlayıp duşumuzu yatağa. Yarın işler bizi bekler. Yarın çok iş olacakmış. Öyle dediler. Ve bahçemize ulaşabildik. <laughs> Sonunda yağmur piti piti yağıyor ama ne yapalım? Dün bahçeden başlattığım vlogumu bugün bahçeden bitireyim diyorum. Kamera da ıslanıyor. Ağaçta yaprak yok ki bizi korusun. Bakın ne buldum. <laughs> Ya arkadaşlar böyle şeyler sevdiğim için karşıma çıkıyor. Ne yapayım? Çıkarmışlar bir kaşona bir evin önüne, karton kutuya. Kaşona dediğime bakmayın. Karton kutuya böyle bira bardakları, vazolar falan. Zeyno neyi aldı bunu? Bahçeye. İçine bir çiçek, bir süs, bir şeyler. Çok beğeniyorum. Ablama diyorum ben bunu alacağım. Sen durabilir misin diyor. Dedim ne yapayım, çıkıyorlar karşıma. Buluyorum ben onları. Onlar mı beni, ben mi onları bilmiyorum ama. Oh, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.